Ergenekon Destanı, Göktürklerin en büyük destanıdır. Türk destanlarının arasında çok önemli bir yere sahiptir. Yıllarca Türk içtimai hayatında tesirleri olduğu gibi, bugün bile Anadolu'nun dağlık köylerinde, bir takım örf ve adetlerde Ergenekon destanının izlerine rastlamak mümkündür. Bir bakıma Bozkurt destanının ana hatları üzerine kurulmuş ve yahut da bu destanın çok serbest bir şekilde genişlemiş halidir. Bozkurt destanı ile başlangıcını anlatan Göktürkler, Ergenekon destanı ile gelişmesini, duraklama çağında kuvvetlenmesini ve ondan sonraki yayılış ve büyüme devirlerini anlatmıştır. Moğol ilinde Oğuz Kağan soyundan gelen İlhan döneminde, Tatar Türklerinin hükümdarı Sevinç Han, Moğol ülkesine savaş ilan etti. Bu saldırı sonucunda İlhan'ın yönetimi altındaki ordu, Kırgızlar ve diğer boylardan gelen desteklerle yenilgiye uğradı. İlhan'ın ülkesindeki insanlar yok edildi. Ancak İlhan'ın küçük oğlu Kıyan, eşi ve yeğeni Nüküz ile eşi kurtulabildiler. Düşmanların bulamayacağı güvenli bir yer aramaya karar verdiler. Yabani koyunların izlediği bir yolu takip ederek yüksek bir dağda dar bir geçide geldiler. Geçitten geçtikten sonra, doğal kaynaklarla dolu, verimli bir bölgeye ulaştılar. Burada Tanrı'ya şükrederek burada kalmaya karar verdiler. Bu dağın zirvesine, dağ kemeri anlamına gelen Ergene kelimesiyle, dik anlamına gelen kon kelimesini birleştirerek Ergenekon adını verdiler. Zamanla, Kıyan ve Nüküz'ün oğulları çoğaldı ve dört yüz yıl sonra Ergenekondar gelmeye başladı. Atalarının buraya geldiği geçidin yerini unutan insanlar, çevrede yeni geçitler aramaya başladılar. Bir demirci, dağın demir kısmını eritirlerse yol açılabileceğini söyledi. Demirin bulunduğu yere odun ve kömür yerleştirip ateş yakarak, yetmiş yerde yetmiş körükle demiri erittiler. Böylece yüklü bir devenin geçebileceği genişlikte bir yol açıldı. İlhan'ın soyundan gelen Türkler, tekrar güçlenerek eski vatanlarına döndüler ve atalarının intikamını aldılar. Ergenekon'dan çıktıkları gün olan yirmi bir Mart'ta her yıl bayram yaptılar. Bu bayramda kızdırılan bir demir parçası örsün üstüne konularak önce hükümdar sonra da beyler tarafından dövülür. Bugün, Özgürlük ve Bahar Bayramı olarak kutlanmaya devam eder.